Ee, efendim seçim çalışmasında start verdiniz Sayın Mustafa Turan. Ee, nasıl gidiyor çalışmanız?
Çalışmalar çok güzel ve çok verimli gidiyor. Şu anda gündüzleri pazar gezileri, esnaf gezileri yapıyoruz.
Evet.
Ee, önceki hiçbir seçimde, iki bin dokuzda, iki bin yedide, iki bin dörtte, iki bin ikide vatandaşımızın bu kadar yani ilgi görüyorduk ama şu anda her hepsinden daha iyi. Dolayısıyla bu dönem oyumuzun çok daha fazla olacağını düşünüyoruz biz. Ee, bunu gittiğimiz her yerde görüyoruz. Akdeniz ayrı, Yenişehir ayrı, Mezitli ayrı, Toroslar ayrı, Aydıncık, Bozyazı, Anamur, bütün bölgeler ayrı. Mersin'de birinci partiyiz inşallah. Bu kesin.
Teşekkür ederim. Abdullah Bey, sizden de bir iki cümle.
Biz başarılı olacağımıza inanıyoruz. Burada birinci parti olacağız Allah kısmet ederse. altı, yedi çıkacak Allah kısmet ederse. Bunu da şahit olarak yani ortaya koyabilirsiniz.
Evet.
on üç Haziran günü diğer partiler yeni genel başkanlarının kim olduğunu belirlemek için çabalayacak. Biz de ustalık döneminde Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum.
Adem Bey, siz de AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesisiniz. Nasıl gidiyor çalışma?
Çalışmalarımız tam hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi vekil adaylarımızla esnaf gezileri yapıyoruz. Ee, birinci sıradaki adayımızla on birinci sıradaki adayımıza kadar hepsine eşit mesafedeyiz.
Kenarda durun, bizi ittiler oraya.
Evet.
Adaylarımızla birlikte esnaf gezileri yapıyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Teşekkür,
Başarıya ulaşacağız.
teşekkür ederim.
Yani
Ender Hocam, start verdiniz.
Yani evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar efendim?
Çalışmalarımız çok iyi gidiyor İsa Bey. İnşallah Mersin'de birinci parti olarak çıkacağız ve en fazla milletvekilini inşallah bizler bu bölgede çıkaracağız. Arkadaşlarımızla birinci sıradan on birinci sıraya kadar bütün arkadaşlarımız hepsi aynı performans içerisinde, aynı duygu ve düşünceler içerisinde. Bizler de aday aday olarak arkadaşlarımıza, aday arkadaşlarımıza en iyi şekilde destek olmak için yanlarındayız. İnşallah e, bugün Toroslar bölgesindeyiz. Diğer bölgelerde de arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Şuna inanıyorum, Mersin sağduyulu davranıp iyi bir karar verecek ve bu karar sonucunda da bizler AK Parti olarak birinci parti olarak çıkacağımıza yürekten inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben
Hadi abi gel.